Ne olacak emekli maaşı?
En düşük memur maaşı bu. Şubat ayındaki maaşı 3723 lira. Aralık 2021'deki maaşı 3813 lira. Aradaki fark 90 lira. Ama tuvalet kağıdına bakıyorsun, artış 100 lira artmış.
Maaşındaki artış tuvalet kağıdına gelen zammı bile yakalayamayan memur da, zamsız asgari ücret kadar bile alamayan emekli de devletten patronun işçiye yaptığı kadar, yani %50 artış bekliyor maaşına. Muhalefet kadrosuz öğretmene ve emekliye de en az asgari ücret oranında zam isterken memur da bir kez daha alanlara çıktı. Büro-İş Ankara'da döviz kuru ve altın arttıkça iktidarın sık dile getirdiği yastık altındaki birikimleri bozdurun çağrısına elinde yastığıyla cevap verdi. Birikim değil borcumuz var çıkışıyla.
Artık gına geldi. Bundan sonra bu yastık lafını duymak istemiyoruz.
Bankada, yastık altında, özellikle de dövizi bulunan bireylere çağrı yapmak istiyorum.
Ama tuvalet kağıdı çıktı. Elektrik faturaları var. Bunları al, hükümete öde bunları. Yastık hikayesi kapanmıştır.